Alo. Bilo, iyi sen nasılsın, iyi misin? Şimdi bunun hikayesi şöyle, burası Türk Telekom'a ait olan bir bina. Yapıldığı zaman da ağaç kesilmemiş. Gördüğünüz gibi yukarıdan yeri açılmış, ağaç da öyle geçmiş, tabliyesi o şekilde atılmış. Bu dükkanlar yaklaşık 8 senedir zaten faaliyette, hizmette. Buraya birçok kiracı girmiş, çıkmış. Hiçbiri de ağacı kesmemiş. Yani Van halkı olarak herkes duyarlı bir şekilde ağaca çok özen göstermiş. Tabii biz burayı aldığımız zaman kapının girişinde olması, bir de bizim dekorasyonumuzla tam uyum sağlamaması noktasında ağaca baktık ama ağacı kesme gibi hiçbir şeyimiz söz konusu olmadı. Ağacımız yerinde kalsın dedik. Dekorasyonumuzu ona göre uydurduk. Ağacı niye kesmedik? Ağacı niye kesmedik? Ağaç da bizim gibi bir canlı. Meyve veriyor. Kendi zaten ceviz ağacı. Üzerinde yaprakları var, dalları var, üzerinde böcekleri var, çiçekleri var, kuşları var. O yüzden biz ağaca kıymadık, kesmiyoruz. Zaten bizden önceki esnafların hiçbiri de ağacı kesmemişti. Bir de ne var? Mesela Peygamber Efendimizin bir hadisi şerifi var. Hadisi şerifinde diyor ki kıyametin koptuğunu görseniz bile elinizdeki ağacı ekin. Böyle bir peygamber ümmeti olarak ağacı nasıl keselim? Kesemedik zaten. Kesemeyiz de. Bir de son günlerde orman yangınları, Türkiye'deki orman yangınları gerçekten bizim de yüreğimizi, ciğerimizi dağladı. Yani hem onlara bir farkındalık olsun, hem bu özeni herkes ağaçlara göstersin, hem Peygamber Efendimizin sünnetine ve hadislerine uyalım. Bu noktalardan yani hem ağacımızı da zaten seviyoruz, ağacımız zaten meyve veren bir ağaç, ağacımızı zaten kesmeyi de düşünmüyoruz, beraber yaşıyoruz. Yani ifade ettiğim şeyler duygular. Yani ağaca biz zaten kıyamadık. Ağacın üzerinde canlılar yaşıyor. Ağacın üzerinde bir hayat var sonuçta. Kendisi de zaten canlı, meyve veren. Bizimle beraber yaşayan bir ağaç. Biz bunu nasıl kıyabiliriz ki? Kuşlar var. Yani hayatın sembolü. Yani biz bu ağaca kıyamadık, kesmedik, kesmiyoruz.
Sen meyveleri biraz daha yakın.